Erkekte memenin alışılmışın üstünde büyümesi ve irileşmesi de jinekomasti diyoruz. Bu durum özellikle ergenlik döneminde veya ilerleyen yaşlarda hormonal nedenlerle olabileceği gibi şişmanlık nedeniyle veya kullanılan bazı ilaçların yan etkileri sonucunda da oluşabilmektedir. Jinekomastide temel olarak iki yöntem kullanılır. Bunlardan birisi klasik cerrahi yöntemdir ki daha çok meme dokusunun büyüdüğü durumlarda kullanılır. Diğer yöntem ise liposuction olup özellikle yağlanmanın ön planda olduğu jinekomasti durumlarında kullanılır. Bazen bu iki yöntemi birden kombine etmekteyiz. Ameliyat sonrası dönemde 3 hafta kadar korse kullanımı gerekmektedir. Jinekomasti ameliyatlarından sonra hastalarımız daha önce sıkıntı yaratan denize ve havuza girememe ve istediği kıyafeti giyememe gibi problemlerden kurtulmaktadırlar.